Efendim merhabalar. Sizlerden gelen sorulara yanıt vermeye çalışacağım. Cevaplıyorum köşesindeyiz. doksan beş adet soru gelmiş. Bunları tasnif edip birkaç günde yayınlamaya çalışacağım. Tasnif edip şu demek, hem konularına göre hem de sizleri sıkmayacak şekilde tekrara girmemek için. Bazıları yanıtını verdiğim soruları takip etmemiş olabilir. Onu tekrar soruyor. Onları maalesef tekrara girmemek için yanıtlamamaya çalışacağım. Ee, oldukça iddialı ve güzel sorular var. Bunlardan bir tanesi, siz bir iç karışıklık yaşanmasını bekler misiniz? Bir iç karışıklık olması halinde nasıl şekillenir? Sonuçları neler olabilir diye hepimizin korktuğu, ürktüğü ama aklımızdan geçirmeden edemediğimiz opsiyonlar dahilinde ülkenin önüne böyle bir şey gelebilir mi diye endişe ettiğimiz bir ihtimal. Tabii ki bunun üstüne kafa yoruyorum. Tabii ki e, bazı yanıtlar bulmaya çalışıyorum. Farklı siyaset bilimci arkadaşlarla bunun üstüne bazen konuşuyoruz. Game teorisi gibi düşünün. Yani kim ne yaparsa ne olur, hangi neticeyi alır, ülke böyle bir şeyi nasıl atlatabilir gibi. Öncelikle şunu söyleyelim. Bir iç karışıklık neden çıkar? Seçimler çalınırsa çıkar. Yani ya seçimlerin çalındığını iddia edecek A K P, örneğin yine bir game teorisi yapıyoruz. Çıkıp diyecek ki sonuçlar Y S K'nın açıkladığı gibidir, muhalefetin açıkladığı gibi değildir. Bu bir kaos nedeni olabilir. Muhalefet ve Y S K farklı seçim sonuçları açıklarsa. Ondan sonra ne olur? Ondan sonra ne olacağına eğer bir iç karışıklık planı yapılıyorsa saray dersine çalışmış olarak bekleyecek demektir. Yani bir, iki, üç, dört hamle sonrası karşımıza ne gelecek, biz ne yapacağız, hangi tutuklamalar olacak, hangi hamleler yapılacak, medya nasıl haberler yayınlayacak, insanları nasıl şok edeceğiz gibi bazı çalışmaları yapmış olacaklar eğer böyle bir zemine hazırlanıyorlarsa. Bu en ürkütücü olanı, yani çalışılmış bir iç karışıklık. Peki kim ne alabilir, ne olur? Burada şu olur, İlk saatlerde herkes halkın nasıl tepki vereceğine bakar. Şayet halk ülkeyi kilitler, meydanları doldurur, şeffaf bir seçim için muhalefetin işte ıslak imzalı, delilli vesaire şeylerinin kontrol edilmesi gerektiğini ve bağımsız bir kurum oluşturulması gerektiğini, seçimlerin gözlemden geçirilmesi gerektiğini talep ederse çok güçlü bir şekilde orada işte oyunun nasıl belirleneceği orada belirlenmeye başlar, ortaya çıkmaya başlar. Zira bu tür çatışmalarda, bu tür kırılmalarda elinde silah olan son sözü söyler. Maalesef durum bundan ibaret. İş entelektüelitenin, anayasal çizginin dışına çıkar ve elinde hard power dediğimiz sert güç olan e, taraf son sözü söyler. Bu şu anlama geliyor. Orduya hakim olan, emniyet güçlerine hakim olan, istihbarata hakim olan son sözü söyler. Peki bu ne anlama geliyor?
Erdoğan orduya hakim mi? İşte ben bunları bilmiyorum. Yani bunlar benim bilgi dağarcığımın dışında. Bu daha ziyade kulis bilgisi, içeriye hakim, istihbarat bilgisine sahip olan insanların yanıt verebileceği şeyler. Ama şunu unutmayın, bu ülkenin başına gelebilecek olan en kötü şeydir. Erdoğan hakim olduğu ordu, hakim olamadığı ordu diye bir kırılma olursa düşünebiliyor musunuz? T S K'nın birbiriyle çatışmaya başladığını, yani sırf birileri iktidarda kalsın diye ülkenin önünde öngörülemeyecek şekilde korkunç şeyler gelebilir. Onun için ben sürekli Y S K'ya uyarı yapmaya çalışıyorum. Yani bu karşılığında alacağınız makam, mevki, para ne olursa olsun hiçbir zaman ama hiçbir zaman bedelini ödeyemeyeceğiniz, utancından yedi neslinizin sokağa çıkamayacağı bir şeyle karşılaşabilirsiniz. Peki bu tekrarı niçin yapıyorum? Çok basit. İstanbul seçimlerinde Y S K aynı zarftan çıkan A K P'li oyları geçerli, A K P'li olmayanları geçersiz saydı. Bu gerektiğinde bir sivil darbe yapabileceğinin sinyaliydi. Bu karşımızda gerçek bir Y S K'nın olmadığının sinyaliydi. Bu Anadolu Ajansı'nın bir parti organı gibi çalıştığı, sonuçları AK Parti'den alarak kendi sonucuymuş gibi abonelerine sunduğunun bir deliliydi. Muhalefet öne geçince sonuçları yayınlayamayacak kadar korkan, ödlek bir tavır gösteren ve sarayın emriyle sonuçların veri akışını durduran bir tavır sergilemesi bunların delilleriydi. Yani bir belediye başkanlığını kaybederken panikle demokrasinin dışına çıkan, feryat eden, her türlü kirli enstrümanı kullanan Erdoğan ve partisinin şayet iş kendi koltuğuna, ailesine, ciğerparelerine, beşli çetesine, servetine geldiğinde neler yapabileceğini iyi kötü buradan çıkarım yaparak öngörebiliyoruz. İstanbul seçimi öncesi ve sonrasında Öcalan'a mektup yayınlatan, H D P'yi boykota itmeye çalışan, Demirtaş'ı hapse tıkan, Demirtaş'ı boykot karşılığında hapisten çıkartmayı vaat eden, Demirtaş o vaadi yerine getirmeyince hüküm üstüne ona hüküm veren ve en son o akşam Anadolu Ajansı ve Y S K ile yaptıkları bize yapabileceklerinin potansiyelini gösteriyor. Peki muhalefet buna hazırlanabilir mi? Muhalefet buna kısmen hazırlanabilir. Onlara da haksızlık yapmayalım. Burada iş devlet bürokrasisine düşüyor. Güvenlik birimlerine, Y S K'ya, T S K'ya. Buradakiler kendi halkına karşı sarayın yanında dururlarsa, demokrasiye karşı Erdoğan'ın yanında dururlarsa, İstanbul seçimlerinde olduğu gibi hamleler yaparlar da onlar da halka kurşun sıkacak, halkı karşısına alacak hamleler yaparlarsa bu Türkiye Cumhuriyeti'nin değil, Türk tarihinde bu milletin başına gelmiş ve gelebilecek olan en kötü hadise olur. Bu en kötü hadiseyle tarihe geçmeyi gözlerine alabiliyor, cesaret edebiliyorlarsa durmasınlar. Şunu düşünsünler. Onlara tavsiyem şu: ben Erdoğan'dan mı korkmalıyım, halkımdan mı? Ben Erdoğan'dan mı korkmalıyım, tarihe rezil bir sivil darbeci olarak geçmekten mi? Bunun yanıtını verdikten sonra alabilecekleri riskleri hesaplayabilirler. Son zamanlarda birçok ankette C H P birinci parti çıkıyor. Siz bunu nasıl yorumluyorsunuz? Çok güzel bir soru. Enfes bir soru. Son zamanlarda C H P'nin birinci parti çıktığı anketlere bakıyorum. Gerçekten zorlama yüzdeler. A K P yüzde yirmi yedi nokta dört, C H P yüzde yirmi yedi nokta dokuz. Bakın birinci parti C H P. Şimdi bir kere bu anketlerde öyle nokta yedi nokta altı gibi ölçümleri yapmak imkansıza yakın. Zaten kendileri de diyorlar minimum yüzde iki yanılma payımız var. Bakın size çok basit bir hesap yapacağım. yüzde iki A K P'de yanıldıklarını düşünün. yüzde yirmi dokuza çıktı. yüzde iki de C H P'de yanıldıklarını da düşünün. yüzde yirmi beşe düştü. Oldu mu size yüzde dört fark? Hiç polemiğe girmeden, bakın hiçbir polemiğe girmeden kendi deklare ettikleri kontrol mekanizmaları verileriyle arada yüzde dört fark olabilir. Artı bakıyorum oranlara, C H P üstüne koyarak büyüdüğü için A K P'yi geçmiyor. C H P aşağı yukarı durduğu yerde duruyor. Kararsızlardan aritmetik olarak dağıtılma oranıyla oldukça büyük bir pay alıyor. Ve A K P eridiği için kısmen burun farkıyla onun önüne geçebiliyor. Böyle bir sonuç çıkabilir mi? Böyle bir sonuç çıkabilir. Bu ihtimaller dahilinde, ama anketler radar gibidir. Arabanızın o saniye oradan geçtiği fotoğrafını çeker. Toplumun o gün oradaki haleti ruhiyesinin fotoğrafını çeker. Seçim gününe kadar neler olacak? Erdoğan'ın elindeki korkunç güçlü enstrümanları kullandığında ne kadar hamle yapacak, ne kadar kadro açacak, kaybedecek çok şey olan Erdoğan'ın bir günde yüz bin öğretmen atayamayacağını, yüz bin polis atayamayacağını mı düşünüyorsunuz? Yani onların Z, Y, V, Y, Z planları içinde kadroları sonuna kadar açmak, altınları havaya saçmak olmadığını mı düşünüyorsunuz?
Onun için e, bu tür hesapları ben net söyleyeyim kötü niyetli olarak görüyorum. Art niyetli olarak görüyorum. Ben böyle hesapları Sayın Kılıçdaroğlu'na P R çalışması olarak görüyorum. Bakın C H P artık birinci parti, birinci partinin genel başkanı da doğal olarak adaylığı alır, P R çalışması olarak görüyorum. Bunun ötesinde bir değerlendirme yapamıyorum. Bu çıkabilir mi? Bu hayal çok güzel bir şey. Ama seçim akşamı o yüzdeleri gördüğünüzde hayal kırıklıkları yaşadığınız anları bir düşünün. Ee, seçimlerdeki manipülasyonun yüzde iki, yüzde üçün üstünde olmadığını da düşünün. Onun için ben ders, muhalefetin dersinin sıkı çalışması ve bir seçim akşamı şoku daha yaşamamak için en kötü olasılıklara göre önünü kış tutarak hesap yapması gerektiğini düşünüyorum. Önünüz baharsa ne kadar güzel. Ne kadar güzel, kaybedecek hiçbir şeyiniz yok. Altılı masada tam altı farklı parti var. Altı farklı düşünce demek. Bu durum önümüzdeki dönemde iktidara geldiler diyelim. Yönetim, yönetememe sorunu yaratmaz mı? Yani siz Erdoğan'ın masasında tek bir güç olduğunu mu düşünüyorsunuz? Evet, Erdoğan bir tek adam rejimi ama içinde ulusalcılar var, içinde Perinçek var, içinde Büyük Birlik Partisi var, içinde M H P var, Bahçeli var, Varoğlu var. Oranın bir koalisyon olmadığını mı düşünüyorsunuz? Hatta artırayım, el artırıyorum. Erdoğan'ın masasının içinde Avrupa Birliği var, basıyor altı milyarı istediğini alıyor. Erdoğan'ın masasının içinde Selman var, basıyor parayı istediğini alabiliyor, istediğini öldürtebiliyor. Erdoğan'ın masasının içinde Putin var, İstediği ihaleyi buradan alıp istediği şeyi Türkiye'ye satabiliyor. Erdoğan'ın masasının içinde Beşli İttifak var. Liste çok daha uzun. Yani muhalefetten çok daha geniş, çok daha geniş bir koalisyon masası var Erdoğan'ın. Altılı masadaki zaten üç tane partinin oy oranı çok çok düşük. Sembolik olarak oraya katacakları şey önemsiyorum. Orada olmaları çok önemli. Ama buna böyle çok büyük bir koalisyon yürütülemez bir cephe olarak bakmamanız gerekiyor. Artı bu masa başarılı olmak zorunda. Bu masa başarılı olamadığında bunun bedelini ülke olarak çok ağır ödeyeceğimizi herkes çok iyi biliyor. Ve büyük bir kaosla karşılaşacağımızı ve de en başta onların koltuklarından olacaklarını, belki özgürlüklerinden olacaklarını öngörebiliyoruz. Her konuda uzlaşı aramak, parlamenter sisteme geçiş, devlet kurumları vesaire altılı ittifakın başarısız olmasına neden olabilir mi? Koalisyonlarda her konuda uzlaşı aranmaz. Zaten bu bir koalisyon iktidarı da olmayacak. Bir başkan olacak, o başkan yürütmenin başı olacak ve yürütmenin başı olarak alacağı kararlarla birlikte yoluna devam edecek. Kuracağı kabinede şüphesiz o beş partiden, kendi partisiyle birlikte altı partiden Bakanları olacak ama hali hazırda yine başkanlık sistemiyle yönetiliyor olacağız ve yürütmenin başında bir lider olacak. Onun için direkt böyle geçmişteki koalisyonlar gibi uzlaşı olmazsa bu buradan çıkmaz gibi bir şey olma ihtimali yok. Teorik olarak da yok, pratik olarak da yok. A K P seçmeni senelerce alternatif mi var, kime oy verelim diye ağlaşıp durdu. Ama şimdi İyi Parti diye bir parti var. İyi kötü bu partinin muhafazakar hassasiyetlerini temsil eden parti var. İşte Deva Partisi var, Gelecek Partisi var. Bu partiler hali hazırda aktif siyasetteyken niçin hızlı bir şekilde büyüyemiyorlar, niçin daha fazla oy alamıyorlar gibi bir soru var. Şimdi bunun birkaç tane yanıtı var. Birincisi, demek ki alternatif mi var, kime oy verelim derken A K P seçmeninin çok büyük bir kısmı riyakarlık yapıyormuş. Yani aslında partisinin on yedi yirmi beş hırsızlığından utandığı için, bunu izah edemediği için bu tür e, yalanlar söylüyormuş. Yoksa partisine gönül rahatlığıyla oy veriyormuş, onu bir ahlaksızlık olarak görmüyormuş. Birinci tespit bu. İkincisi, hali hazırda A K P üstünden çok büyük kadrolar, çıkarlar vesaireler aldıkları için orada durmayı tercih ediyorlar. Üçüncüsü, kimlik siyaseti üstünden, İslamcılık üstünden orada durmayı tercih ediyorlar. Dördüncüsü ise İyi Parti, Deva ve Gelecek Partilerinin çok güçlü medya organları olmadığı için ne kadrolarını tanıtabiliyorlar, ne söylemlerini yeterince duyurabiliyorlar. Bunlar da muhtemelen İyi Parti gibi yavaş yavaş yukarılara çıkacaklar. Belki bir yüzde on beşi Gelecek Partisi hiçbir zaman göremeyecek. Ama Deva Partisi'nin yüzde onların üstüne çıkma potansiyeli olacaktır A K P'deki çöküş hızlandıkça. Yine de hak veriyorum bu soruya. Özellikle kararsız seçmenin kararsız olması için hiçbir neden yok. Muhafazakarlarsa Gelecek Partisi'ne, daha ağırlıklı olarak milliyetçilerse İyi Parti'ye, yok birazcık daha piyasacılarsa, piyasacı muhafazakarlardansa Deva Partisi'ne çok rahat bir şekilde oy verebilirler. Bu oyu vermemelerinin sebebini çok net bir şekilde izah edebiliriz. Demek ki başlangıçtaki isyanları sadece riyakarlıkmış. Erdoğan'ın aday olmama ihtimali var mı? Böyle bir ihtimal ne kadar masa üstünde duruyor? Varsa şayet bu durumda iktidar kimi aday gösterir, muhalefet kimi aday gösterir? Erdoğan'ın aday olmama ihtimalinin olmadığını düşünüyorum. Yani Erdoğan'ın aday olamaması için kafasındaki planların tamamının çöpe atması, riske giremeyeceğini, seçim dışı, demokrasi dışı hamleler yapamayacağını kabul etmiş olması gerekiyor. Ve siyasete yenilmez bir armada olarak veda etme e, hesabına girmiş olması gerekiyor. Bunu yapabilir mi? Hiç zannetmiyorum. Erdoğan E, kişiliğinde bir adamın kolay kolay geri çekilerek o koltuğu başkasına devredeceğini düşünmüyorum. Böyle bir şey olursa A K P'nin adayı kim olur? A K P'ye bir bakıyorum, bir çöp, yani içinde aktör kalmamış, bir parti hüviyeti olmayan, kişiliksiz ikinci sınıf düşük profilli Binali Yıldırım çapında adamların doluştuğu, Erdoğan'ın düdüğü çaldığı, Erdoğan'ın orkestra şefi gibi ülkeyi yönettiği, birkaç tane danışmanıyla birlikte bilgiye dayalı karar alması gerektiğinde onlarla istişare edip kararları aldığı bir şey var karşımızda, bir yapı var. A K P içinde ayakları üstünde duran ve ben bu adama güveniyorum diyebileceğiniz tek bir aktör bile yok. İş bu duruma gelirse, Erdoğan gerçekten aday olamayacağı bir yere gelirse aday olabilecek tek bir kişi var: Hulusi Akar. Zira Erdoğan aday olamayacaksa bu şu anlama geliyor, her şey bitti demektir. Orduya hakim olacak, orduyu yanında tutabilecek bir aday ister. Bu da Hulusi Akar'dır. Yani Erdoğan aday olmadığı takdirde iş farklı bir yere savrulmuş demektir. Ve A K P'nin adayı çok büyük bir ihtimalle Hulusi Akar olur. Muhalefetin adayı kim olur? Muhalefetin adayı Kılıçdaroğlu olur. Şayet Erdoğan aday olmazsa. Sandıkta iş bitmiş demektir. Ve onun karşısına başkasını kolay kolay çıkartmazlar. Zaten korktukları bir aday da değildir Hulusi Akar. Kılıçdaroğlu'nun Erdoğan harici bir adaya kazanma şansı ne kadardır diye devam ediyor soru. Erdoğan harici bir adaya kazanmak şansı daha fazladır. Zira parlak bir aktör yok A K P'de. Hani çıkayım yeniden, orayı şekillendireyim, bir renk katayım, heyecan oluşturayım aktörü bulunmamakta. H D P ve Türkiye İşçi Partisi'nin sözünü ettiği üçüncü ittifakın kurulması siyasi dengeleri ne kadar değiştirir? Şöyle söyleyelim, C H P'nin de oy alabileceği seküler, sol sosyalist bir blok vardı. O blok C H P'yi belki işte parti olarak diyorum ama bakın aday olarak değil. C H P'yi yeterince heyecan verici bulamayabilir. E, o sol sosyalist e, heyecan, damarlarındaki heyecan onları bu cepheye yönlendirebilir. Tamamını yönlendirir mi? Tamamını yönlendirmeyebilir. H D P'den dolayı oraya gitmeyecek olan sol sosyalist gruplar yine C H P'ye oy verecektir. Ama bu ittifakın güçlenmesi Türkiye'deki siyasi yelpazede partiler bazında, aday bazında demiyorum, etki edeceği ilk parti C H P'dir. C H P'den bir miktar oy oraya gidebilir ya da C H P'nin potansiyel olarak alma ihtimali olan bir yüzde ona gelmeyebilir. Bunun dışında çok büyük bir şey olmayacaktır ama H D P'nin çok daha güçlü bir şekilde bir oy oranına ulaşacağı için Cumhurbaşkanlığının belirlenme sürecinde de etkin bir gölge, etkin bir faktör olarak sahada yer alabileceğini söyleyebiliriz. Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'nun altılı masa eskiden olduğu gibi büyük bir önemi kalmadığını söylemesini nasıl değerlendirmek gerekiyor? Bu altılı masanın dışına çıktık, farklı bir ittifak kuracağız anlamına gelmiyor. Ama söylediğim aritmetik olarak doğru. Erdoğan o masayı dağıtabilmek için seçim sistemiyle öyle bir oynadı ki küçük partilerin bir ittifak kurmasının hiçbir avantajının kalmadığı ya da büyük bir avantajının kalmadığı bir sistem getirdi. Dolayısıyla Saadet Partisi liderinin söylediği aritmetik olarak doğru ama bu ittifak dağılacak anlamına gelmiyor. Bir de ittifak dağıldı diyelim. Bu şu anlama gelmiyor. Ortak bir cumhurbaşkanı adayı çıkartmayacakları anlamına gelmiyor. Bizim şimdi parlamenter sistemden kalma ezberlerimiz var. Partilerin bir arada duruyor olması onların e, ortak bir aday çıkartacağı anlamına gelmiyor. Partilerin bir arada durmuyor olması onların ortak bir aday çıkartmayacağı anlamına da gelmiyor. Oraya odaklanmalı. Sizce Türk siyasetinde erken seçim aktörü Bahçeli erken seçim çağrısı yapar mı? Geldik benim yanıldığım noktaya. Videoları eskiden beri, başından beri izleyenler, ben hep şöyle söylüyordum. Bahçeli neden uçuruma giden bu tablonun, bu trenin içinde son istasyona kadar dursun? Bu soruyu soruyordum ve mantıklı yanıt bulabileceğimi zannediyordum. O yanıtı bulamadım. Ben Bahçeli'nin bu trenden inebileceğini düşünüyordum. Demek ki inemeyeceği bir trenmiş. Bunu göremedik. Bu da gizli bir bilgiye dayalı, gizli bir veliye dayalı bir ittifak anlaşmasının olduğunu gösteriyor. Bahçeli'den ben bu saate kadar gelmediği için bu saatten sonra da bir erken seçim çağrısı beklemiyorum. Sizlerden gelen soruların sadece bir kısmını yanıtlayabildim. Diğerlerini farklı günlerde yorumlayıp yanıtlamaya çalışacağım. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.